Şimdi alanda temiz bir alan tespit ettim kendimize.
Evet.
Burada toprak ayarı yaptıracağım. Ve zeminde gördüğünüz gibi parke taş.
Tamam. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Bakalım burada toprak ayarı tutturabilecek miyiz?
Aynen.
Şimdi nereye işaretlemiştim ben?
Şu bölge.
Evet. Burada bobinimizi 10 santim 4 parmak zemine indiriyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Tamam. Evet.
Ne yaptı? Aşağı doğru kırılma var.
Aynen.
Ne yapıyorduk? Artı tuşuna 2-3 defa basın. Çünkü kırılmamız az.
Aynen.
Yukarı kaldıralım bobinimizi. Reset diyelim. Reset tuşu. Evet.
Evet.
Tekrar aynı noktaya indirelim. 10 santim ya da 4 parmak.
Evet.
Ne yaptı? Bakın çizgimiz düze düştü.
Aynen.
Bir kontrol sağlayalım. 50 santim 10 santim. 50 santim 10 santim. Herhangi bir kırılmamız var mı?
Yok.
Bakın burada toprak ayarı tuttu.
Aynen tuttu.
Tamam. Toprak ayarı tutmasa şayet ne yapıyorduk? Yukarı ok tuşuna basıyorduk.
Evet.
Hassasiyetimizi derinliğimizi bir kademe aşağı alıyorduk.
Aşağı alıyorduk. Aynen öyle.
Toprak ayarı, aslında toprak ayarı uğraştığınız bu noktada tutmuyorsa altına bir metal denk gelmiştir. Yerimizi değiştiriyoruz.
Temiz bir yerde yapmak lazım.
Evet.
Aynen.
Uğraşıyoruz. Alan değiştirdik. Yine toprak ayarımız tutmuyorsa o zaman mineralli bir bölgedeyiz. Yukarı ok tuşuna basıp derinlik ayarımızı bir kadememizi aşağı alıyoruz.
Aşağı alıyoruz.
Anlaştık.
Anladım.
Burada yapacağımız işlem artık toprak ayarımız tuttu. Ne yapacaktık?
Evet.
Okey diyeceğiz.
Evet.
Buradan yeşil ekran genel arama.
Genel arama.
Sağ barlarımız yukarı kalkıyorsa metal.
Evet. Metal sol bar olursa boşluk ve mineral
He. Mineral. Çok güzel. Osiloskop çizginiz yukarı kırılıyorsa metalde.
metalde aynen.
Aşağı doğru kırılıyorsa boşluk bir yapıdır.
Aynen.
Ya da mineral bir yapıdır.
Mineral veya boşluk karışımı.
Tamam. Şimdi süpürme hızımızda şimdi metal aramamızı gerçekleştiriyoruz. Burada tespit ettiğimiz metaller var. Tabi buraları açmayacağız. Evet, orada bir metal tespit ediyorsunuz, doğru mu?
Evet.
Sinyalden çıkalım.
Evet.
Evet, reset diyelim.
Resetledim.
Onu aşağıda yapabilirsiniz, sıkıntı yok.
Tamam.
Evet.
Tekrar aynı yere geldim.
Evet, çıkalım. Sinyalden tamamen çıkalım.
Tamam.
Şimdi orta tuş ayrıma geçelim.
Evet.
Reset diyelim, bir kontrol edelim. Bu metal neymiş? Ne diyor ekranda? Tamamen çıkın.
Aynen.
Tamamen çıkın sinyalden. Evet.
Kıymetsiz.
Kıymetsiz diye bir sinyal veriyor.
Evet.
Doğru mu?
Yukarıda üst seviyede bir kıymetsiz.
Aha. Yani o zaman anlıyoruz ki orada kıymetsiz bir metalimiz var. Bir de şu hususa çok dikkat edelim. Bakın toprak ayarı yaparken özellikle toprak ayarı bobinler birbirine yakın olmayacak.
Evet.
Tamam mı? Bobinler birbirinden uzak olacak.
Aynen.
Anlaştık.
Anlaştık.
Şimdi toprak ayarı yaptığımız nokta burası. Metali tespit ettiğimiz nokta burası.
Evet. Evet.
Ben zaten genel eğitimlerinizi video çekiminden önce verdim.
Evet.
Burada sadece video aşamasındaki eğitimlerinizi veriyorum.
Evet.
Dolayısıyla yukarı, şimdi sağ barlarımız neydi? Metal barımızdı.
Evet.
Sol barlarımız boşluk ve mineral barı.
Boşluk. Evet.
Anlaştık.
Anlaştık.
Şimdi genel aramaya gelin. Aşağıda küçük bir metale denk getirin. Buralarda var. Normal sallama hızıyla.
Biraz daha yavaş. Reset, onu resetleyerek yapıyoruz. Resetsiz kullanalım. Evet. Bakın orada küçük bir metale denk geldi. Ne yaptı?
Evet.
Osiloskop çizginin kısa bir atlama yaptı.
Evet.
Kısa bir atlama yaptı. Barlarımız az kalktı. Biz buradan anladık ki aşağıda küçük bir metalimiz var.
Evet. Metal var. Aynen. Çok kısa.
Derinliği de maksimum 30-40 santim.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Yani burada küçük bir atlama yapıyorsa bakın aynı şunun gibi.
Resetliyorum.
Evet, resetleyin. Birlikte bakalım. Bakın burada kısa bir atlama yapıyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Ve şu an yoğun manyetiğe düştü. Yani burada daha büyük metal var hemen yanında.
Evet.
Bakın çift bar indirip kaldırıyor.
Aynen. Evet. Uzak dur.
Uzak. Şimdi geçtik.
Resetliyorum.
Ayrıma geçelim.
Ayrıma orta tuş kırmızı çizgi.
Orta tuş. Evet. Reset dedik. Bakalım buradaki metal ne diyecek? Kıymetsiz sinyalden çıkın. Kıymetsiz sinyalden çıkın.
Aynen. Çıktım.
Tekrar girin sinyale.
Tekrar giriyorum.
Çıkın tamamen.
Tamam.
Evet. Bakın ne yaptı? Bir daha girin.
Evet.
Evet. Sinyalden tamamen çıkalım.
Kıymet.
Şöyle yapın.
Tamam.
Resetleyin.
Evet.
Bakın. Kıymetsiz, kıymetsiz, kıymetsiz. Çünkü burada birkaç tane metal var.
Aynen.
Bazen de gördüğünüz gibi altın veya şey yazısı atıyor. Kıymetli yazısı atıyor.
Evet.
Yani karışık sinyal veriyor.
Karışık atmaya başlıyor. Sinan al şunları.
Buradan
Anneciğim bir saniye.
anlıyoruz ki burada güncel yeni nesil bir metal olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Anlaştık mı abi?
Anlaştık.
Tamam.
Tamam.
Yani güncel yeni nesil metallerde çift sinyal dediğimiz karışık sinyal alıyoruz. Ama hiçbir zaman sinyali getirip de yani sinyalin ana merkezinde, yani metalin ana merkezinde bekletmiyoruz.
Evet.
Sinyalden tamamen çıkıyoruz.
Gezdirme çıkıp tekrar giriş yapıyoruz.
Evet. Sinyalden çıkıp sinyale tekrar giriyoruz. Yani metalin üzerinden birkaç defa geçiyor sinyal bitene kadar.
Evet.
Ama direkt getirip sinyalin üzerinde bekletirseniz orada hangi değerde kalmış? Altında. Direkt altın demeye başlayacak.
Birkaç defa üstünden geçip
Evet. Üzerinden okutarak geçeceksiniz.
okeyleme yapmamız lazım.
Tabii kesinlikle.
Anladım.
Ayrımda buna dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi.
Tamam. Aynen.
Boşluğu zaten nasıl bulacağınızı anlattım.
Evet.
Şimdi profesyonel mod neydi? Art tuşuna basılı tuttuğunuz zaman
Evet. Evet.
profesyonel moda geçersiniz.
Aynen.
Şimdi burada ses duyarı falan vermeyecek.
Evet.
Sadece ikonları yakacak ve renk bildirecek size.
Aynen.
Şimdi burayı bir arayın tekrar. Bu modda çok yavaş hareket edeceksiniz. Evet. Bakın burada bir metale denk geldi. Biraz kaydıralım.
Evet.
Bakın burada bir ne yaptı? Mavi yaktı ve kıymetsiz ikonunu yaktı.
Aynen.
Burada da aynı şekilde, yani ayrımdaki şekilde direkt olarak bildirdi.
Evet.
Kenara çektik. Burada da renkli bir sinyaller geliyorsa ne anlardık?
Burada da gene güncel metal mi oluyor?
Güncel bir metal olduğunu anlardık.
Aynen.
Kıymetli mi sinyalinde örneğin nereydi temiz alanımız?
Şurası da.
İşaretlemiştik ama.
Aynen.
Şurası bakın.
Evet.
Şimdi gümüş.
Resetleyip bakıyorum.
Tabi resetleyi bir kontrol edin orayı.
Resetleyin, bir daha geçin. Yavaşça yavaşça geçin üzerine. Ne yap? Hangi rengi yakıyor?
Evet, kıymetli rengini verdi.
Kıymetli rengini yakıyor. Tekrar çıkalım sinyalden. Resetleyin, tekrar gelin. Yeşil yakıyor.
Aynen.
O zaman anlıyoruz ki bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi parçalarda cihazımız kıymetli olarak sinyal veriyor.
Altın olsa da altın olarak
Altın olsaydı direkt altın olarak sinyal verecekti.
isim olarak belirtiyordu.
Tamam.
Aynen.
Tabii, evet, aynen öyle. Şimdi burada metal derinlik bulmayı ben size anlatayım.
Evet.
Buradaki metalin derinliğini bulalım. Şuradakini.
Tamam.
Orada genel aramaya gelelim. Resetleyin. Tamam, buradaki metali bir bulalım. Metali bulduk. Şimdi burada yapacağımız işlem, kenara çektik bobinimizi.
Evet. Tamam.
İlk sinyal aldığımız noktayı çiziyoruz ayağımızla.
Tamam.
Çizdik.
Şuraya çizdim.
Tamam. Ondan sonra bobinimizi getiriyoruz. Ondan sonra ilk sinyal aldığımız noktayı gene çizdik.
Tamam.
Doğru mu? Açımızı değiştiriyoruz. Buradan yine ilk sinyal aldığımız noktayı çiziyoruz.
Evet.
Çizdik. Tamam. Ondan sonra bobinimizi getirdik. Gene ilk sinyal aldığımız noktayı çizdik. Doğru mu?
Evet.
Şimdi burada yapacağımız işlem sinyalin en güçlü olduğu noktayı bulmak. Bobinizi gezdirin. En güçlü nereyse oradır.
Burası.
Doğru mu?
Evet.
Bobinimizi hiç çekmeden yukarı ok tuşuna basılı tutuyoruz. Ne yaptı? Derinlik hesabı geldi.
Aynen.
Şimdi aşağısı kaç? 20'ye 20 bir ölçü çizdik.
Aynen. Evet.
Değerleri girelim.
Değerleri girelim.
Artı ile giriyoruz onu. Artı. Hemen yan tarafa geçmek için aşağı ok tuşuna basın. Onun da değerini 20 yapın.
Tamam.
Okeylediğiniz zaman aşağıdaki metalin derinliğini vereceksiniz.
Aynen.
Bak, bu da bu kadar kolay.
Aynen. Kolay.
Başka burada anlatacağım benim size hassasiyeti nerede kullanacağınızı anlatayım.
Aynen. Onu da bir daha anlatalım.
Şöyle bir temiz alana gelelim istersen sinyal vermesin. Bak, yukarı ok tuşuna basın. Yukarı ok tuşu. Bakın burada hassasiyet geldi. Bunu nerede kullanıyoruz?
Evet.
Yoğun mineralli bölgeye girdiniz.
Evet.
Yoğun mineralli bölgede parazit almaya başladıysa cihazınız, yapacağınız işlem buradan yukarı ok tuşundan o parazitlerden kurtulana kadar eksi tuşuyla düşürmek olacak.
Parazit nerede yapıyor şu anda yoğun mineral şeyinde?
Yoğun mineralli bölgelerde yaşayacaksınız.
Alta doğru ok veriyor o şeyi.
Tabii. Tabii. Yani parazit yapmaya başlayacak. Tabii aşağı doğru böyle kırılmalar olacak.
Kırılmalar. Onlar parazit kuvvetli.
Parazit olacak. Evet.
Onu hassasiyete geçtik.
Hassasiyetine bunu düz çizgi haline getirmiş olacaksınız yani.
Aynen.
Tamam Yani.
Tamam. Eksiyle azaltıyoruz kendi değerini.
Tabii artıyla da yükseltiyoruz.
Artıını yükseltiyoruz.
Evet.
Anladım.
Yani burada başka anlatacağım. Yani İzmir'deyiz ama harbiden soğuk İzmir yani.
Soğuk. Aynen. Bugün şansınıza.
Yani gerçekten soğuk.
<laughs> Bugün soğudu.
Bir de boğaz burası cereyan yapıyor.
Aynen. Ben hazırlıklıyım.
Şimdi <laughs> ya maşallah, evet. Şimdi burada anlatacağım menüleri zaten ben size anlattım.
Tamam.
Toprak ayarına otomatik girmek için ne yapıyorduk?
Toprak ayarını otomatik tekrar okey diyorum. Bu
Yok, basılı tutuyorsunuz.
Otomatik toprak ayarına giriyor. Toprak ayarınızı kontrol ettiniz. Parazit alıyorsunuz.
Evet. Parazit alıyoruz.
Tabii. Toprak ayarını kontrol ettiniz. Toprak ayarınızda herhangi bir bozulma yok. O zaman ne yapıyorduk?
Yok.
Hassasiyetimizi istiyorduk. Tamam.
Tamam.
Başka burada benim benden istediğiniz, anlatmamı istediğiniz bir durum var mı?
Vallahi.
Zaten buradaki değerlerin ne olduğunu aşağıdaki menüleri söyledim ben size.
Evet. Aynen.
Gerisi sizin tecrübe ve becerinize kalıyor.
Aynen doğru. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Ne demek?
<laughs> İyi bir şekilde anlattınız yani.
Yani inşallah bu eğitimden memnun kalmışsınız.
Güzeldi. Memnun kaldım. Güzeldi. Sağ olun.
Cihazı ne zaman aldınız? Ben yoktum aldığınızda.
Aynen. Cihazı 2 gün önce aldım.
2 gün önce aldınız. Bir gün sonra buradaydım.
Aynen.
Bir gün sonra buradayım eğitim.
Yani beklemiyordum vallahi. <laughs> Çabuk geldiniz gerçekten.
<laughs> Yani bu Uğur Elektronik farkı burada ortaya çıkıyor yani.
Teşekkür ederim. Yani güzel bir şey. Şimdi anlatmak bilir kişi tarafından tabii ki başka.
Tabii.
Yani ben şimdi şu sistemi belki bir ayda öğrenecektim belki her gün çalışmalı.
Evet. Tabii.
Şimdi bir haftalık bir çalışmala işim olabilir.
Şimdi aslında Barış Bey böyle kısa sohbet olmuşken şunu anlatayım ben size. Bu cihazı kullanmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu o verdiğimiz vakit siz ne dediniz? O kataloğu okuyacaktım dediniz değil mi?
Aynen.
İnanın o kataloğu okuma ihtiyacı bile duymuyor çoğu. Bu sefer alıyorlar, kafalarına göre kullanmaya çalışıyorlar.
Aynen.
Dönüp diyorlar ki bu cihaz çalışmıyor.
Olabilir.
Aslında çalışmayan o değil.
O değil.
Çalışmayan insan.
Çalıştık.
He?
Bekleme anında direkt kapatıyor muyuz? Bekleme pozisyonu var mı boşta?
Yok, ben onu kapatabilirsiniz.
Yakmasın pil diye mesela. Kapattım.
Şimdi burada bu sohbeti anlatırken aslında değineceğim noktalar da var. Kullanıcı hatalarından biri açtıkları çukurlara bobini sokuyorlar.
Evet.
Derin arama cihazlarında açtığım çukura bobin sokulmaz. Çünkü dar bir çukursa manyetiğine sokuyor toprağı.
Aynen.
Dolayısıyla orada sahte sinyal üretir. Açtığınız çukuru tespit etmek için üstten yine geçin. Zaten orayı açmadan önce metali görüyordu.
Aynen.
Dolayısıyla gene görecek.
Gene görecek.
Ne zaman ki çukurdan metal çıkacaktır, ondan sonra ses kesilecek.
O sık yapılan bir şey.
Bu sefer de tabii attığınız toprağa bakarsınız.
Aynen.
Anlaştık.
Anladım.
Bir de toprak ayarı dediğimiz ground balance ayarımızı nerede arama yapacaksak ona. Suda arama yapıyorsanız suya göre.
Evet.
Büyük kaya kütlesinde yapacaksanız kayaya göre.
Kayaya göre.
Tabii topraktaysa toprağa. Toprakta yaptığımızı kayaya, kayada yaptığımızı suya, suda yaptığımızı toprağa kullanamayız.
Olmaz. Kayaya kaya için toprak ayarı kendine.
Tabii, evet. Derin arama yapıyorsanız bu nüansları, bu detayları takip etmek zorundasınız. Bunlar çünkü tek para cihazları değil.
Evet.
30 santimlerde bir şey aramıyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden derin arama cihazlarında yapmanız gereken kuralları uygulamazsanız boşa yorulur.
Boşa aynen.
Tamam mı Barış?
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Allah hayırlı etsin, güle güle kullanın diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben buradan başka yerlere geçeceğim inşallah.
<laughs> Teşekkür ederim ya.
Yine yolum bu tarafa düşerse görüşürüz, uğrarım, olur mu?
Sağ ol. Allah razı olsun. Valla yani ayrı geçti öyle söyleyeyim.
Sağ olun.
<laughs> İyi oldu.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Bunları araziye çıkın. Anlattıklarımı tek tek, evet, o şekilde daha iyi tecrübe edersiniz.
Tek tek çalışın. Aynen.
Tamam.
Deneme yanılma ile iyi olur.
Tamam. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.